Serpme kahvaltı. Gene keriz avı. Gene keriz yakalama avı. İki kişilik kahvaltı 75 lira, 80 lira. Niye serpme kahvaltı? Neyi serptikleri hakkında hiçbir fikrim yok. Serpme, hani kahvaltıyı serptim hadi gelin. Sabah gidersin kahvaltıcıya, Beşiktaş'ta bunu çok fazla yaşarsın. Kuyruk falan vardır saat 11-12 gibi. Hatta 2-3'e kadar o kuyruk sürer. Oysa kahvaltı yapılması gereken saat 7'dir. Ben devlet memuruyum arkadaşlar. Kahvaltı 7'de yapılır. O öğle yemeğidir. Sabah kahvaltı yaparsın, öğleden sonra bir yemek yersin, akşam da bir şeyler atıştırır, yatar uyursun. Götünü büyütmezsin. Sabah ya 2'de kahvaltıya gidelim, anladım tamam, gece eğlendiniz, sabah seviştiniz, takılıyorsunuz, 10 numara hayatınız var. Bizim gözümüze sokmanıza gerek yok. O kuyruk saçma bir kuyruk. Kahvaltı kuyruğu saçma bir kuyruk. Serpme kahvaltı. Bırakın bizi ya. Bizi rahat bırakın arkadaşlar. Hayatında hamur yememiş adam orada pişi bekliyor falan. Pişi. Abi bizim pişi nerede kaldı falan. Pişi gelecek birazdan. Birazdan gelecek pişi. Saat 4'te pişi yenmez. Pişi sabah yenir. Lütfen arkadaşlar bunlara dikkat edin.